Minişler Boncuk'la miniş yemekleri part 1. Merhaba arkadaşlar, ben Boncuk.
Part dedikten sonra bir olmaz. Part 1.
Part tamam, ben Boncuk. Evet. Şimdi bugün sizlerle bir yemek yapacağız. Tabii ki de çilekli bir kek. Dutlu çilekli olacak ama ben içeriden kap ve mayonezle ketçabı getiriyorum. İşte bu kabımız. Bu mayonezimiz. Bu da ketçapımız. Ya bu
Ketçap mı diyorsun, kek mi diyorsun? Karıştırdın mı yoksa?
evet, kek yapacağız işte.
Ketçap diyorsun.
Kek yaparken bunu kullanacağız. Bu da ikinci kremamız.
Tamam.
Şimdi ben şunun ağzını açayım, dökeyim azıcık.
Hı. Kafandan aşağı dök, o güzel olur.
Tamam.
Peki. Hadi bakalım.
Oy, düşürdüm. Şunu içeri geri koyayım ben. Hatta karavanı da açayım.
Yedek kol var mı bal kızı? Yedek kol.
Zaten şimdi bitecek. Evet. Şimdi çileğimizi koyalım. İşte mükemmel. Neyse ki dökülmedi. Birazcık daha dökelim. Evet, müthişmel oldu. Şimdi bunu da karavana koyalım. Şöyle koyalım hatta bunları. Tamam, şimdi ben bunu buzluğa atacağım. Tamam. Bir saat bekliyoruz arkadaşlar. Bir saat sonra. İşte buzluğumuzdan alalım.
Yalnız kolum ölmek üzere.
Tamam. İşte bu şekilde bu çilekli pastamızı yiyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam mı? Oldu mu? Peki.
Ben kapatayım videoyu en iyisi.
Kapat. Heh. Çünkü kolsuz kalacağım.
Kapanmıyor, bir daha elini çekersin.